Tacirler Yatırım, yatırım bize danışılır.
Günaydın. Yurt dışı piyasalarda Covid ile ilgili gelişmeler Asya piyasalarında, Amerika tarafında da ise Trump'ın azli ve Biden'ın göreve gelmesiyle birlikte gelecek ekonomik teşvik paketini konuşuyor. Covid ile ilgili gelişmelere bakarsak Asya'da endişe verici düzeyde olmamasına rağmen mevcut ortalamalarına göre hızla artan bir koronavirüs vakası var ki bu yeni cins Covid, Covid olduğu ve daha hızlı yayıldığı için Asya ülkelerini endişelendiriyor. Yarın itibariyle Japonya'da daha geniş olağanüstü tedbirler alınabileceği söyleniyor ki dün de Endonezya'da olağanüstü bir durum hal ilan edilmişti. Yani yurt dışında Asya tarafında Covid ile ilgili yeni kapatmalar geliyor fakat fiyatlamaları olumsuz yönde etkilemiyor. Olumsuz tarafta olan ise normalde daha iyi performans göstermeleri beklenirdi Asya piyasalarının iki bin yirmi bir seviyesine girerken. Çünkü beklentiler Asya piyasalarında iki bin yirmi bir ile birlikte daha da fazla artıyordu. Bugün itibariyle baktığımız zaman Nikkei ve e, Güney Kore Covid ile ilgili endişelere rağmen yüzde bire yakın yükselişte işlem görüyorlar. Amerika piyasaları dün yükselişte kapattı. Bugün vadelilerde de toparlanma gözüküyor. Bunun sebebi de Amerika'da tedirginliğin biraz azalmış olması. Çünkü Trump'ın yasaklarıyla birlikte daha fazla olumsuz yönde bir etkileşim olması endişeleri vardı. Yani Beyaz Saray'da, yani kongrede olan gelişmeler e, sokaklara da taşabilirdi. Şu an için öyle bir endişe durumu söz konusu değil. E, Temsilciler Meclisi tarafından e, Trump'ın azledilmesiyle ilgili e, belirsizlikler vardı. E, bununla ilgili de Pence zaten e, herhangi bir şekilde e, görevden almayacağını, azletmeyeceğini belirtmişti. Oradaki süreç Temsilciler Meclisi ve Senato üzerinden eğer e, yapılmaya kalkarsa, azledilmeye kalkarsa zaten Biden e, göreve e, gelene kadarki sürede kadar e, şu an için o takvimde gözükmüyor. Yani bu azil ile ilgili gelişmeler dün de bahsetmiştik. Çok fazla piyasanı e, endişe edecek düzeyde değil. E, Borsa İstanbul'a geldiğimiz zaman Borsa İstanbul zaten bunlardan olumsuz yönde etkilenmemişti. E, olumlu gidişat devam ediyordu. Günlük yüzde bire yakında artışlar devam ediyor. Fakat işlem hacmi az. Şu anda yerli iştahı daha yüksek. Yabancılar, yabancılardan para girişi var. Ama şu an için istenen düzeyde değil. E, doların e, bugünden itibaren biraz daha e, Tekrar T L'nin e, lehine dönmesiyle birlikte tahvil faizlerinin gerilemesi belki bugün Borsa İstanbul'da işlem hacmini ve yükseliş eğilimini e, biraz daha kuvvetlendirebileceğini düşünüyoruz. E, Bugün için endeksle ilgili beklentimiz de bin beş yüz elli beş, bin beş yüz elli beşin üstüne tekrar atma, bin beş yüz yetmişe doğru bir fiyat hareketlemesi şeklinde olabilir. Önerilerimize geldiğimiz zaman da İsdemir, Kerevitaş, Kordsa, Ülker ve Vestel'den günlük önerimiz, günlük önerimiz oluşmaktadır. Benim için aktaracaklarım bu kadar. Herkese iyi seanslar dilerim.